Şimdi bebeği suya sokalım derim. Yani hep yalan. Dört, hani yedi? Bunlar da adam kandırıyor ya. Arkadaşlar merhaba. Hatırlarsanız son şarkısında bunu almıştık ve ben bu Barbie'yi çok istiyordum. İstediğim Barbie'yi aldığı için babama çok teşekkür ederim. Hadi derin birlikte açalım. Şurada asma yeri var. Aa, niye böyle oldu? Neyse. Wow. Harika. Bayıldım. Mükemmel. Hadi açalım. <coughs>
Bu ne?
Poşet çıktı. İçinden böyle bir poşet çıktı. Önce şu broşürü açalım.
İçin ne?
Arkada kullanma kılıfı var. Bir saniye kardeşim. Burada da bebeklerimiz var. Derim bakalım. Benim en çok istediğim bebek. En çok istediğim bebek ya bu çıksın ya da bu.
Ve benim ve benim su, bir de su.
Bunların ikisini çok beğendim. Hadi gidelim bebeğimizi açalım. Ah.
Nasıl var?
Ya yo, en istemediğim bebek çıktı, yapma.
Hangisi çıktı?
Şu çıktı baba.
Hangisi?
Şunlardan birisi.
Anladım.
Of ya.
Olsun, bu da güzel.
Yani.
Bana su.
Şimdi şimdi içine su doldurup şey yaparım. Ya ya hı hı.
Su mu dolduruluyor ona?
Onun kutusu ha yere düşmüş. Burada bir işaret. Ha bak şurasına kadar su dolduracağız, bebeğimizi sokacağız.
Öyle mi oluyor?
Hı hı. Su suda şişti var ya, oraya kadar su doldurup bebeğimi bebeğimizi ha ama daha açma.
Hi.
Şey... Baba oradan broşürü baksana bari ayakkabısından ani veririz.
Broşür diye bunu verdim.
Ya baba su da ta ta.
Şu mu?
Hı hı. İnşallah. İyi de düşersin. Ya ya ya.
Bu bunu.
Evet. Hiç istemediğim çıktı ya. Bense bu bebeklerin en sevmediğim kısmı görmememiz. Durup istediğimi alsam ya.
Şansın artık, ne yapalım? Ayakkabılarını mı giydirdin?
Neyse önce şey yerleştirsin de. Baba sıcak suyu dedir içine dolduralım.
Sıcak suyu getireyim.
Hı hı.
Hemen getiriyorum. E, kıyafetlerini falan giyip şu poşetleri açmayacak mısın? Ben bunları...
Onlara en son asılıyor merakta olsun diye.
He.
Sizi sattırsan meraktan.
Da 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 da.
<laughs> Anladım.
Bu bu.
Ama arkadaşlar söylemez.
Ben suyu alıp geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bebeği suya sokalım derin. Hafiften durmaya başladı. Ağır yendi. Sokuyorum. Hadi bak.
Önce dizlerine kadar sok bakalım ne olacak? Suyun rengi değişti.
Evet. Pem pem pempiş oldu. Şeyler. Mayosunun yandığını çok merak ediyorum. Biliyorsunuz böyle bebeklerde mayo oluyor.
<laughs>
Kafası kalsın.
Bab Baba dansları ortaya çıkacak.
Ben de şaşırdım.
Sası.
Kaldırsana bakayım. Ay.
Ya çok düz.
Çok güzel.
Suyun rengi tamamen değişti arkadaşlar.
Aa, aa, ama düşürmüşsün.
Evet.
Evet, orada düşürdü.
Baba sen sen kafasını soksan korkuyorum elim yanar diye.
Efendim? Dur bakayım. Hop. Ay ay ay.
Kafası.
Girmiyor. Uuu, elim yandı.
<laughs>
Gir bakalım Barbie, gir bakalım, burada kal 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 kal.
Ben de şunları olması lazım.
Kal bakalım, kal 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 kal. Evet.
Ben de o sırada bat bunu ha, şimdi kapatalım.
Dur. Ay, ellerim boyama oldu. Bak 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 bak.
Baba şimdi kapatmamız lazım.
Baksana, baksana, baksana.
Evet şimdi kapatmamız lazım ama.
Kapatalım o zaman.
Bebeği içine soksak.
Yandın mı?
Biraz şişek.
Sen değil, su el de değilsin. Yapış yapış oldu elim. Baba kapatır mısın?
Kapatayım.
Ben de sırada şu patetleri açalım. Ne hissediyorum? Hiçbir şey hissetmiyorum. Yani kaykan bir şey. Derin açalım, kaykan bir şey hissediyorum.
Evet. Barbie burada.
Baba benim kakası bile.
Baba makası verir misin?
Tabii.
Heh, açtım.
Buyurun makas.
Havlusu sıktı. Havlu sıktı. Ayakkabısı yaştan kardeşim açmıştı.
İki tane daha poşetimiz var açılmadı.
Evet.
Bir idi.
Bunda hiçbir şey anlayamıyorum valla.
Ne?
Hisir yapmış salsa. Ama ben bunu battaniye olarak da kullanırım. Hem hava hem battaniye. İnşallah kumaş bir şey değildir. Burada da üstü çıktı.
İşte.
Kıyafetli. Ve son.
Buhar banyosu yaptı Barbie sanki yüzünden hep boyalar akıyor. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim.
Ben de sırada diğer şeyi alsam.
Ama suyun rengine baksana.
Pembe.
Pembe oldu değil mi?
Evet. Ya en korktuğum şey bar çantası.
O ne? O ne? Nasıl?
Abi ben hiç bar çantası kullanmam da sevmem de.
Niye?
Hiç dışarıda durmuyor.
Bakayım ona.
Turuncu bir bar çantası.
Hmm.
Bunun da yine çok üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Diğerlerinde de vardı ama bari bu evet olmasaydı.
Çıkartalım mı Barbie'yi? Ay.
Tam kapatmamışsın.
Kapağını mı?
Hı hı.
Kapağı.
Evet.
Oh, Barbie tam bir banyo yaptı. Oh.
Şimdi asarım şunu.
Hop, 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 hop.
Uyandım.
Oh.
Baba peşte dedirir misin?
Tabii ki hemen getireyim.
Çok güzel. Yani değişti bir anne.
Aa, çıktı.
Hep yapış yapış.
Ellerine mi yapıştı? Ben de merak ettim. Benim ellerime de yapıştı.
Ne?
Ha.
Ama çıkmıyor bu ne?
Hoppa. Dur kardeşim bir dakika.
Yavaş yavaş aldım elimde. Yavaş yavaş.
Şimdi onu kurulayalım. Ay.
Sular akıyor. Bak.
Şuraya bak. Her taraf boya oldu.
Şimdi sıykınlık yapsam. Eh.
Şimdi bence kafasını sok.
Evet orada yapsam. Yapma ya bismillah. Senin sesin ya olsak. Şimdi de biraz böyle tutar.
Boğuldu, boğuldu, boğuldu. Çek onu, yeter.
Ee, ee. Sesi çıkana kadar böyle.
Suyumuz da azaldı ya. Tamam. Bırak bakayım onu. Suyu şuraya koy, kadar koymuştuk. Şimdi ne kadar suyumuz kaldı? Köpürüyor mu? Yeter yeter yeter, çek. Barbie'miz boğuldu. Bakalım duruyor mu?
Bir tane daha peştete.
Hemen vereyim.
Bak bak.
Ah.
Bekle, bekle. Bekle kardeşim. Bekler misin?
Bakalım Barbie'ye.
Sanki tam şeyi çıkmamış zaten ama.
Bakayım hele.
Bir şey, bir şey oldu ben de anlamadım. Şimdi arkadaşlar biz burayı toparlayıp yine göstereceğiz son halini. Arkadaşlar pakette yedi tane sürpriz diye gösteriyordu. Sayarı emin olamıyorum şimdi. Sayalım yedi tane mi? Bir, iki, üç, dört. Hani yedi? Buna da adam kandırıyor ya. Bu da beş, yedincisi
Evet, şimdi onu bir de soğuk suda denesek olur mu Zümra? Ben çok merak ediyorum.
olur.
Sıcak suda bu bu kadar renk değiştirdi acaba? Soğuk suda.
Ama önce kurulayalım.
Tamam. Ay çıkartmadım.
Arkadaşlar şimdi bunu soğuk suya sokacağım ama sokmadan şuradan bir şeye bakmak istiyorum. Soğuk suda renk değiştiriyor olması lazım.
Ben de merak ettim. Acaba değiştirecek mi? Sıcak suda böyle tüm Rengini bıraktı. Acaba soğuk suda ne yapacak?
Evet, değiştiriyor.
Gerçekten mi?
Hı hı. Ama yazacak kafasında.
Bakayım, çevir bana.
Evet, şimdi oldu. Allah.
Hala boyası bitmemiş ya.
Vallahi. Bir saniye. Bir şey.
Bakayım bana. Barbie'nin yüzüne dökülüyor.
Ee, bir de sıcak su. Sen hafif dosyaları sarılandı ama da, sırasında mı bir şey oldu? Yok. Şimdi sıcak suya sokalım. Yani hiçbir şey anlamadım ben bu işten.
Demek ki bir şey olmuyormuş.
Yani hep yalan. Allah. Acaba bir saniye bekletince mi oluyor diyor.
Bakalım. Çevir bakalım.
Hiçbir şey olmuyor ya.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Vallahi bunlar hep adam kandırıyor ya. Neyse. Bir de şu tarafını çevirelim. Sen de biraz şişko gösteriyor ama şişko da değil. Özelliği bunun. Hiçbir şey olmuyor. Çıkart gitsin.
Tertemiz yıkamış oldun soğuk suyla.
Evet. Şimdi kurulayıp şey kıyafetini giydirelim.
Al peçete vereyim sana.
Bugün de peşte değil ne kadar değişmiş oldu. Bu arada ben bu bebeği istemiyordum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu kadar düşer bebekler bazen bana şaka şaka bu çıktı. Ben şu başta değil şunu çok istiyordum ama yani ortasını sıkmadı.
Annen ne demişti? Hangisi çıkar demişti sana?
Ben dedim de anne sen de şu sık. Annem bu annem dedi bu, bunun sıkmasını istiyorum ama sana içinden bir his söylüyor da bu sıksak ve evet o sıktı.
<laughs> Yani ha, ha,
Ve ben ben de anneme demiştim de hayır anneciğim ya bu ya da bu sıksak dedim. Ve annemin dediği doğru çıktı. Hem de en istediğim, istemediğim.
Böyle çok eğlendim videoyu çekerken de. Böyle bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz bir sonraki videomda sabah yapacağız. Çok merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.